Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz bakalım Karton Adam'a. Bugün sizlerle beraber hayran haritasına, fan maplere hoş geldiniz. Bakalım bugün ilk atan arkadaşımızın map'ini oynamak istedim. Aslında resmin altına ilk atan arkadaşımız bu. Daha önce mesaj yoluyla bana atmışsınız ama oradan atmayın arkadaşlar. Dediğim gibi haritayı atacaksınız eğer. Dün paylaştığım resmin altına atın. Bugün evet ilk kez demeyelim aslında 3. hayran haritası ama bundan sonra isim vereceğim ve dediğim gibi orada paylaştığım gibi isimleriniz, haritalarınıza, maplerinize isim verin. Yani bir konusu olduğunu düşünüyorum. Şu anki yanında tabelalarda bir şeyler yazıyor, bakmadım da. Onlara isim verirseniz daha iyi olur. Şimdi mesela burada girişte karton adam yazıyordu. Ben bunu değiştireceğim. Ona isim vereceğim. Sen vermediğin için. Bakalım ismini de unuttum da. Şimdi göreceğiz. Merhabalar Cem abi. Map'e hoş geldin. Bu web Emir Özcanlı tarafından Karton Adam YouTube kanalına yapılmıştır. İyi eğlenceler. Aşağıdaki tabelayı kır ve başla. Hangi tabela lan? Şurada bir şeyler var daha. Kurallar. Blok kırmak yasak. Blok koymak yasak. Zorluk 2'de oyna. Aynen. Elmaslar oyun puanıdır. Elmas ne bu ne? Elmas neymiş? Elmas ne lan? Neyse bakacağız ona. Bir gün köyde fırtına olur ve kardeşi kaybolur. Kız kaçıran diye bir şey vardı ama fırtınayla alakası <laughs> yok. Ve kız kardeşim de yok. Kaybolur, onu bulmak için seni görevlendirdiler. Kardeşini sapasağlam getireceğine emin misin? Pek emin değilim. Görevler. Kardeşini bul. Aslında bulmasak da olur. Puanlamayı <laughs> tamamla. Bütün spamları kır diyor. Başarılar bizi pislik bir şey yani. Beni pislik bir işe soktuğum belli yani. Şu an bir şeyleri kır, onu kır, bunu kır. Bu arada elimde hiçbir şey yok. Aynen bakalım, inelim şuradan. Burası zaten kırıkmış. Zaten sonradan kırdın herhalde sen. Şimdi devam edeceğim. Zindan dedim, zindan geldi bu arada. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Lan. Kafa mafa ne iş oğlum? Ne diyor? Spawner kırmadan chest odasına girmek yasak. Anasının nikahı. Harbiden anasının nikahı çünkü içeride elemanlar var ve bir dakika, evet chest odası dediği arka taraf galiba. Yani bu chestleri alıyoruz, tamam. Açıyoruz yani. Tamam, bunları aldık. Oo, elmas. Kılıç daha doğrusu. O fazla almaya gerek yok herhalde. Şimdi ben bunu değiştireyim bak. Bunlarla aa bak bu Minecraft gibi değil. Biraz daha farklı. Lan gıcık ediyor. Şunları da şuraya koyalım bir dakika. 3'te 4'te dursun. Biraz daha yavaş hareket ediyor. Ne oldu lan, benim mouse ne oldu?
Anasını hikaye. Sağa mı girsek sola mı girsek? İçeride eleman bekliyor. Bence sağa girelim ilk, hadi. Allah'ım. Allah'ım sen bana yardım et. Aa! Bir dakika. Oğlum bu örümcekler ne iş lan? Lan bir gidin ya. Çatır çatır yapmama gerek yok herhalde. Mouse. Yalnız onları kırmamız gerekiyor. Chest odasına yoksa giremeyeceğiz. Creeper var. Creeper. Bu Creeper. Yalnız bu olayı bok edecek ha. Bu blok falan kıracak yani. Hayır lan, sen nereden çıktın? Oğlum bak işim gücüm var. Bak benim akşam akşam uğraştırmayın ha. Kardeş bulmaya geldik buraya. Bir o eksikti zaten. Lan benim bu arada iki tane kardeşim var biliyorsunuz değil mi? Birisini kaçırmışlar. Kimi kaçırdılar acaba? Yani Can abiniz olamaz. Sabah oyun atmış. Ayrıca fırtına da yok ama <laughs> neyse. Şimdi devam. Allah'ım ben bunları öldürdüm. Hayır geliyor. O vursun ama ya. Sen 2 dakika dur lan. Oğlum bırakın gidin lan. Kır şunu, kırdım. Ya kırdım. Tamam odaya girebiliriz. Ama bunları da öldüreyim. Bir dakika dur dur dur. Gelin lan. Gelin oğlum, adam mı oldunuz lan? Adam mı oldunuz? Bu arada açlık var. 15 diamond demeyeceğim, elmas. Turkish kebap dedik ya. Bunu kaç kez söyleyeceğim. Bir de öbür bölüm var. Orada da elmas var büyük olasılık. Kırmamız gereken yer şurası olsa gerek. Başka bir yer var mı? Bakmadan gitmek istemiyorum. Var mıydı lan? Burada bir şey yok. Oğlum bunlar elemanlar bizi yakacak lan. Allah. Atma. Lan sal. Allah daldım. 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 Daldım içeri. Daldım içeri. Aldım onu. Aldım. Hepsi gitti. Gitti gitti gitti. Allah hepsi birden atıyor. Hepsi birden atıyor. Kaç lan buradan. Kaç kaç kaç. Yanıyorum oğlum. Yanıyorum lan. Yanıyorum lan. İnsan mısınız lan siz? Oğlum şunları bir azaltalım. Oraları kıracağım ya. Ama böyle olmaz ki ya. Ateş atıyorsunuz abicim. Bizde öyle bir yetenek yok. Arkadaş nesin lan sen? Dur şunları bir kıralım da. Lan git kendi cehenneminde öt yavrum. Burası benim çiftliğim. Kardeşim neresi, geberiyorum. Lan nasıl bir iş? Ne çabuk gitti lan. Diamond set var lan. Nasıl oluyor ya? Ne yakıyor lan bunlar böyle? Yanıyoruz ya, ondan oluyor. Ama sen de kapının ortasını ettin yani. Ulan gelin lan. Arkadaş ben içeri girebiliyorum artık ya. Boşu boşuna şey yapmama gerek yok da geberiyorum şu an. 15 elmasda 30 puan. Güzel, az daha dolsun mu acaba? Ne yapsak? Bir dakika gelin bakalım siz. Sizi pislik lanetler. Sizi pis. Oğlum bunlar bir daha nasıl doğuyor lan? Biz orayı patlattık ya. Gitti mi bu? Bak bunlar havada mavada çıkıyor ha. Burada eleman kalmadı herhalde başka. Aynen. Lan ne yapıyoruz?
Bugs Bunny Show. Şimdi buraya kıracağız büyük ihtimalle. Anasını nikah. Orada da anasını nikah yani. Of. Allah'ım. Lan bebek, bebek zombi. Bebek zombi. Arkadaş içeride de var ya. Ben bunları nasıl azaltacağım? İlk önce şu zombileri halledelim. İskeletleri halledeceğim. Bir dakika, lan gel burada küfür ettirecek bana. Bir de o atıyor ya. Bir de o atıyor. Lan bırakın gidin. Allah kahretsin, bir de meşale de gitti. Karanlık oldu da. Aa geliyor. Lan bırakın gidin ya. Allah'ım sen in lan şuradan aşağı in lan. Oğlum burası nasıl bir şey lan? Sıkıştık kaldık yemin ediyorum, bebek zombi çıkıyor içeriden. Onu patlatmamız lazım. İçeride var ondan bir tane. At at. At at. Üstüne süreceğim bunu. Dalıyorum ve patlatacağım herhalde. Aynen. Ha ha çık çık. Aha bu. Eleman burada, çıkaran burada. Allah bırak beni. Bırak beni. İçerisi de karanlık oldu. Allah'ım. Ay! Tamam korkmaya gerek yok ya. Sakin olalım ya. Niye öyle yaptım ben şimdi? Allah Allah. Şimdi şurayı da kır. Yani özellikle buraları kırıyorum ki elmas kazma olduğu için, yoksa direkt dalacaktım yani. Onlar normalde yumrukla kazılıyor da 2 saat 2 dakika sürüyor değil mi normalde? Şimdi ne diyor? Kardeşim! Kardeşim buradaymış. Lan bu nasıl kardeş lan bu? <laughs> Kardeşim seni kurtarmaya geldim, hadi gidelim. Senin yüzünden sabahtan beri yoldayım. Başıma gelmeyen kalmadı. Tamam mı kardeşim? Burada ne var? Aha elmas çıktı bir daha. 15, 15, 30, 40. Güzel. Gelsene oğlum. Oğlum bu benim Aa, ne yapıyorsun lan? Geliyor. Vallahi geliyor. Nereye gidiyorsun oğlum? Ne diyor? Evet Cem abi. Map bitti. Umarım beğenmişsindir. 10 üzerinden kaç verdiğim bir map daha yapayım mı? Karton Adam'a abone olmayı unutmayın. Bak ben bunu hiçbir söylemiyorum. Ben genelde video biterken abone olmayı değil, kendinize iyi bakmayı unutmayın derim. Toplam 40 elmas. Aynen şurayı yapıştıralım. Bu elmas bize vermeleri lazım. Yani elmas ne iş acaba, bunları alıyorlar. Lan sabahtan beri senin yüzünden başıma gelmeyen kalmadı, tamam mı? Allah belanı versin. Geber de kurtulayım sana hayvan. Neyse tamam. Benim de yapmak istediğim buydu. Buradan çıkınca artık köylülere mi kimlere mi kime diyeceksek kardeşim ölmüş deriz. Bulamadık deriz, tamam. Bu iş bu kadar. Şuradan da dışarı çıkalım bakalım nereye gidiyoruz. Aha. Vay. O ne lan? Lan. Lan. Acayip bir yer burası. Acayip bir yer burası.
Burada bir şey yok herhalde değil mi? Aynen. Yani bakıyorum, burayı kontrol ediyorum. Doğru mu yanlış mı diye. Aynen. Aha, burada bir şey var. Bunları survival modda mı yaptın? Ne yaptın? Aa, biz buradan geçmişiz. Bak bunun altından geçmişiz. Aynen. Aa. Survival mı oynuyordun? Ne yapıyordun? Anlamadım ki. Aynen. Burada başka bir şey olmadığına göre gençler, ben 10 üzerinden ben puan vermeyeceğim. Siz vereceksiniz puanı bence. Şimdi böyle bir şey dersem abi ben bunun daha iyisini yaparım gibisinden bir şeyler yazacaklar orada. Geliyor bu eleman. O yüzden bir şey demiyorum. Aa, nereye? Ana! Lan sen nereden çıktın? Ne oluyor lan? Oğlum o kapı... Lan! Ya yürü git bismillah. Bunlar kendi doğuyor ya. Aynen o şekil. Önümden çekil. Olmadı, uymadı. Neyse gençler, dediğim gibi Emre'ydi galiba değil mi? Ulan gidip ismine bakacağım şimdi de bakmıyor. Hadi öyleydi galiba. Vallahi unutuyorum ismini ikide birde ya. Teşekkür ederiz. Burada yazmıyor zaten. Buraya da bakın. Bu sonuna da falan da yazın. Ve tabii ki de isminizi yazın. Buraya da kendim isim koyacağım. Bakalım zaten şeyde görürsünüz. Başlıkta görürsünüz. Dediğim gibi bugünlük bu kadar. Siz de aynı şekilde oynamamı istediğiniz mapler varsa, kendi yarattığınız mapler, Minecraft Pocket Edition mapleri bana Facebook'tan dediğim gibi o resmin altına atabilirsiniz. Yollayabilirsiniz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
She got me low.